Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanı Sayın Fatih Acar'la hemen hepimizi ilgilendiren sosyal güvenlik konularını konuşmaya devam ediyoruz. Seçimler sürecinde çok fazla konuşulan, partilerin üzerinde çok fazla vaat yaptıkları, tartıştıkları mevzulardan biri de emeklilerin intibak yasasıydı. Bu konuda bir gelişme var mı? Bu konuda emeklilere vereceğiniz haberleriniz ya da müjdeleriniz var mı?
Evet.
İsterseniz onunla devam edelim.
Evet, emeklilere tabii ki e, her zaman biz müjde vermeyi istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü emekliler hakikaten toplumumuzun çok önemli bir kesimi, hassasiyet duyduğumuz bir kesim. Yani bütçe imkanları çerçevesinde emeklilerimizin çok daha iyi şartlarda e, aylık alabilmeleri, e, yani bizim de en fazla temenni ettiğimiz hususlardan bir tanesi. Fakat takdir edersiniz ki bütçenin imkanları var. Yani Türkiye ekonomisinin global bir takım dengeleri var.
Hı hı.
Bu çerçevede emeklilerimizin durumunu da ele almak gerekiyor. Zaman zaman zaten bunlar seyyanen zam şeklinde bütçe imkanları çerçevesinde geçmiş dönemlerde yapılıyor.
Yansıyor.
İşte yüz lira yapılmış, altmış liralar yapılmış.
Hı hı.
Ama burada tabii intibak sorunu çok uzun süredir hep dillendirilmesine rağmen maalesef bir türlü çözülememiş emeklilerimiz açısından.
Evet.
Biz e, Sayın Bakanımızla birlikte e, bu sorunun çözümü anlamında da önemli bir yol kat ettiğimizi söyleyebiliriz. Yani burada intibak e, bir seyyanen yapılan bir zam değildir. İntibak, emeklilerimizin emekli aylıkları arasında bir adaletsizlik varsa bunun ortadan kaldırılmasıdır. Yani siz bugün üç bin altı yüz gün prim ödeyen bir kişiyle dokuz bin gün prim ödeyen bir kişiye aynı emekli aylığını veriyorsanız burada tabii ki bir sorun var demektir.
Burada bir intibaksızlık var.
Yani bu da bir intibaksızlıktır.
Hı hı.
Maalesef özellikle iki bin öncesi emeklilerimizle ilgili sistemde çok fazla oynanmasından dolayı çok büyük tutarsızlıklar oluşmuş. Bakın ben size iki bin öncesinde seksen iki öncesi emeklilerin durumu ayrı. seksen iki seksen yedi arası emekliler ayrı. İşte süper emekliler seksen yedi yılında bunlar ayrı. Efendim seksen sekiz doksan dokuz arası emekliler ayrı. iki bin iki bin sekiz arası emekliler ayrı. Yani bu kadar ayrı sistemin, bu kadar sık emekli aylıkları üzerinde oynanmanın yani bu ülkeye hiçbir şey kazandırmadığı ortaya çıktı zaten. Bir de iki bin sekiz iki bin yılından sonra emekli aylıklarında TÜFE yüzde yüz büyümeden pay verilerek emekli aylığı bağlanmış. Fakat iki bin yılından önceki dönemlerde büyümeden herhangi bir pay verilmemiş bu emeklilerimize. Ve iki bin yılından önceki sistem tamamen değişik. İşte orada gösterge tabloları var, üst gösterge tabloları var, aylık bağlama oranı var, ortalama kazanç var. Bazı dönemlerde ortalama kazanç son üç yılın ortalaması alınmış. Bazı dönemlerde son beş yılın ortalaması alınmış. Yani siz şimdi emekliliğinize üç yıl kala işte asgari ücretten prim matrahı beyan ederken efendim iki milyar lira üzerinden son üç yıl prim matrahı beyan ettiğinizde ortalama kazancınız son üç yıl ortalaması alındığı için emekli aylığınız ona göre çok yüksek bağlanmış olabilir.
Hı hı.
Ama bu sistemi bilmiyorsanız düşük bağlanmış olabilir. Yani iki bin öncesinde çok farklı tutarsızlıklar var. Ve dolayısıyla bu tutarsızlıkları da ortadan mutlaka imkanlar ölçüsünde ortadan kaldırılması gerekiyor. Bir de asgari aylık uygulaması var.
Evet.
Bakın üç bin altı yüz gün prim ödeyenle hak etmediği halde, yani daha doğrusu ödediği primin karşılığıdır sonuçta emekli aylığı.
Hı hı.
Hesap yaptığınız zaman bugün e, asgari aylık sekiz yüz on üç lira.
Çok düşük bir şey çıkması lazım.
sekiz yüz on üç liranın çok altında aylık bağlanması gerekirken asgari aylık uygulamaları nedeniyle sekiz yüz on üç lira bağlanmış.
Yani sekiz yüz on üç liradan aşağıya emekli maaşı alan yok mu?
Yok, iki bin öncesiyle ilgili yok. iki bin yıl öncesiyle ilgili. İşte üç bin altı yüz gün prim ödeyen de sekiz yüz on üç lira alıyor. dokuz bin gün prim ödeyen de sekiz yüz on üç lira alıyor. Yani burada veya bir miktar fazla alabiliyor. Tabii burada iki milyon yedi yüz bin küsür emekliyi ilgilendirdiği için bunların her birisinin durumu farklı. Farklı değerlendirmelere tabi. Dolayısıyla biz şimdi intibakla ilgili çok uzun süredir arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Ee, bu çalışmalar bitti, tamamlandı. Ee, neyi yapıyoruz? İşte buradaki bu adaletsizliği ortadan kaldıracak bir sistem, e, yani sekize yakın bir model önerisi getirildi. Bu model önerileri tartışıldı. Maliye Bakanlığı, hazine yetkilileri de bulundu bu tartışmalarda. Ve bunların içerisinde en adaletli olan bir yöntem bulunmaya çalışıldı. Bu emekli derneklerimizde de iki kez görüşüldü. Sayın Bakanımızın birlikte toplantıda değerlendirildi. Ve sonuçta inşallah önümüzdeki günlerde bu yasa tasarısı şeklinde Sayın Bakanımızın işte Bakanlar Kurulu'nda değerlendirmesi sonucunda inşallah gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Yani biz ne yaptık? Biz olması gereken kişilerin ödemiş oldukları prim gün sayılarını dikkate alarak işte olması gereken aylıkları nedir onu hesapladık tek tek. Olması gereken asgari aylığı dikkate almaksızın bulduk. Burada iki bin yılından sonra büyümeden pay almadıkları için büyümeden de pay verdik. Yani bu payın işte yüzde elli olabilir, altmış olabilir belki.
Mutat zamları kastediyorsunuz.
Tabii tabii bundan sonra vereceklerimizi kastediyorum. Olması gereken aylıkları bulduk. Bunlara büyümeden belli bir pay vermek suretiyle bu aradaki intibak sorununu önemli ölçüde çözmüş olacağız.
Hı hı.
Yani dolayısıyla üç bin altı yüz gün prim ödeyen kişi yaptığımız hesaplamalarda sekiz yüz on üç T L'nin çok altında ama biz bu sekiz yüz on üç T L'leri de aşağı indirmiyoruz. Yani bunlar, bunlarda herhangi bir aylıklarında bir kayıp söz konusu olmayacak. Ama dokuz bin gün prim ödeyen veya Yüksek matrahtan prim öde, ödediği halde düşük emekli aylığı alan emeklilerimizle ilgili onlara bir artış getirilmiş olacak. Bu artışın miktarı her bir kişi için ayrı hesaplanacağından iki bin on iki yılında inşallah biz bu hesaplamaları kurum olarak bitireceğiz. Yani altı aylık bir sürede, çünkü iki milyon yedi yüz on üç bin kişi var, iki milyon beş yüz elli bin dosya var. Tek tek dosyalara inmek suretiyle bu hesaplar yapılacak ve inşallah iki bin on üç yılında bu e, Bakanlar Kurulu'nda da görüşüldükten sonra hayata geçecek bir uygulamadır diye düşünüyorum.
Hı.
Yani biz Sosyal Güvenlik Kurumu olarak teknik düzeydeki çalışmalarımızı büyük ölçüde tamamladık.
Tamam.
İnşallah bu hayata geçer diye temenni ediyorum.
Ne diyorsunuz?
Evet.
Tabii şimdi siz e,